araştırma diyoruz. İster tarihsel, ister felsefi açıdan olsun. Bu önemli mi? Tabii ki önemli. Yani matematik bilmeden, fizik bilmeden, ne bileyim ben, kimya bilmeden ya da astronomi bilmeden, mekanik bilmeden, hatta tarih bilmeden onun tarihi ve felsefesine çalışamazsınız. Çünkü neticede bir şeyin bilgisi ve bir şeyin felsefesi değil mi? O şey olmadan, yani nesne olmadan, nesnenin ontik durumu nedir filan ayrı bir konu. Ama bir şey olmadan bilgisini elde edemezsiniz. Bir şey olmadan onun felsefesini elde edemezsiniz. Bunu bilmek zorundayız. Ama unutmayalım ki hiçbir şey tarihsel bağlamından bağımsız olarak inşa edilmiyor. Dolayısıyla e, bilim tarihi, bilim felsefi ince, e, incelemelerinde non-epistemik dediğimiz e, unsurları da dikkate almak zorundasınız ki bunun üzerine ayrıntılı durmamız lazım. Örnekler de vereceğiz tabii yani. Şimdi buna <clears throat> bazen <clears throat> dahili okuma, harici okuma adı da veriliyor. Yani herhangi bir bilim dalını, herhangi bir bilim dalını, ister e, formel bilimler olsun, ister doğa bilimleri olsun, ister e, beşeri ve toplum bilimi olsun fark etmez. Herhangi bir bilim dalını sadece kendi içine e, dönerek okumak. Oradaki temel kavramların, temel önermelerin, teoremlerin, efendim, dönüşümlerin, değişimlerin yapısını kendi içinde kalarak ve oradan izah ederek okumak. Yani şöyle düşünün, diyelim negatif sayı kavramı nasıl ortaya çıktı? Bir soru bu. Hani negatif sayı kavramı sen bugün kullan hep var zannediyorsunuz değil mi? İnsanlar çünkü içinde gömülü oldukları durumu hep var zannederler. Yani Adem'den beri var bu. Öyle değil. Yani negatif sayı kavramı, diyelim ki Harizmi'nin Kitab-ı Muhtasar fi İlmül Cebrel Mukabele kitabını açtığınızda negatif sayı yok orada. Negatif kök de yok dolayısıyla. Negatif sayı olmayınca negatif kök de olmaz. Değil mi? E, dolayısıyla denklem analizlerinde, denklem çözümlerinde ya da polinom hesaplarında negatif sayı kullanmayacak adam. Ömer Hayyam diyelim ki Er-Risaletül Cebriye üçüncü derece denklem analizlerinde üçüncü denklemin üç kökünün olması lazım. <clears throat> Bazen iki kök pozitif olur, bazen biri negatif olur, bazen ikisi negatif değil mi? Çeşitli şeyler olabilir, ihtimaller. Ömer Hayyam negatif kökü dikkate almıyor. Şimdi senin bunu anlayabilmen için şunu anlatabilirsin bana. Dersin ki ya işte anlattım. Yok adamda. Niye yok? Şimdi bunun o dönemdeki fizikle alakası var. Kozmolojiyle alakası var. Çünkü meka- mekan anlayışıyla alakası var. Mekan pozitif bir şey. Tamam mı? Üç boyutlu bir cebirsel denklem, üç, üç boyutlu düşün. Mekan e, negatif olmaz ki. Dolayısıyla negatif kökü bulmak neye yarar?
Anlatabiliyor muyum? Yani matematikteki e, herhangi bir teoremin, herhangi bir kavramın, herhangi bir entitenin ortaya çıkması matematikin kendi içerisindeki ihtiyaçlarla alakalı olduğu kadar bazen ve belki daha çok <clears throat> dönemin e, ihtiyaçlarıyla alakalı. Niye mesela Kitab-ı Muhtasar Fil Cevr ve Mukabele'nin son kısmı feraizdir? E, toplumsal ihtiyaçlar var. Yani cebir nasıl ortaya çıktı mesela? Şimdi diyelim ki Mezopotamya'da cebir var, biliyoruz. Tabletlerden biliyoruz ki Mezopotamyalılar birinci denklemleri çocuk oyuncağı gibi çözüyorlar. İkinci dereceden denklemleri çocuk oyuncağı gibi çözüyorlar. Belirli türden üçüncü derece denklemleri çocuk oyuncağı gibi çözüyorlar. Denklem sistem analizleri var. Belirsiz denklem analizleri yapıyorlar. <clears throat> İnanılmaz bir cebir seviyeleri var adamların. Peki bu cebir niye unutuluyor? Niye mesela Yunanlılar, adamların yaptığı başarı ortada değil mi? Yani evet Mısır'dan, Mezopotamya'dan, Anadolu uygarlıklarından alıyorlar. Şüphesiz söylüyorlar zaten bunu. Ama e, entegre edip çok derece önemli metinler üretiyorlar. Adamlar şeyde uçmuş geometride. Bugünkü geometri değil tabii ama uçmuş. Ondan sonra bunun uygulamaları yok. O geometri bugün bizim bildiğimiz geometri değil ama mimaride doğru, mekanik. <clears throat> E niye cebirleri yok? Şimdi ben size bunlar pedagojik anlatıyorum. Cevap verin diye söylemiyorum. <clears throat> Ee, eğer sen, siz Yunan metafiziğini, o dönemde kullanılan metafizik sistemleri, bilgi ideallerini dikkate almazsanız bunu anlamlandıramazsınız. Yani gerizekalı mı diyeceksiniz adamlara? Adamların yaptıkları ortada. Ama <clears throat> devraldıkları cebri geri, bırakın geliştirmeyi unutturdular. Unutturdular, gitti o. O büyük <laughs> Mezopotamya'da pek çok e, medeniyetin, işte Sümerlerden başlıyor malum, Akatlar değil mi? Keldaniler filan, Aramiler, bir sürü on yedi tane farklı alt kültür var Mezopotamya'da. Bunların o ürettiği o muazzam e, cebiri e, unutturuyorlar, yazık değil mi yani? Mesela kök iki analizi. Bak çok tipik somut bir kök ikinin irrasyonel sayı değil mi? Kök ikinin Mezopotamya'da yaptığı analize bir daha biz Newton döneminde <laughs> tekrar erişebiliyoruz. Şimdi hani kümülatif inceliyor, ilerliyordu bilim, birikerek, biri bir şey yapıyor, o biri bir şey yapıyor, ona ekleniyor. E, hiç de öyle değil. Bilim tarihinde öyle keşifler var ki unutuluyor.
Karşılık bulmuyor bir şekilde. Ve bu şey değil, hani diyelim ki Ahmet'ti değil mi? Şimdi Ahmet bir kitap yazdı, taşlıda kaldı, unutuldu şeklinde değil. Büyük kamusallaşmış bilgi, hatta kurumsallaşmış ama bir sonraki medeniyet onu görmüyor. Çünkü kavramına sahip değil ya da onun bilgi idealinde onun bir yeri yok. Bir anlamı yok. Ha şimdi bunun nedenlerini tespit etmek zorundasın. Birden bakıyorsun sekiz yüz otuzda Harizmi diye bir adam çıkıyor, Bağdat'ta Memun'a bir kitap sunuyor. Cebiri yeniden kuruyor. E şimdi biz mukayese ettiğimizde bakıyoruz ki orada kurulan denklem sistemleri, birinci dereceden ikinci dereceden denklem sistemleri Mezopotamya tabletlerinde aynen var. Benzemiyor, aynısı. Şimdi soru şu tabii, ulan milattan önce e, işte diyelim ki altı yüzlerde beş yüzlerde milattan sonra yani yaklaşık bin yıl bir zaman sonra Mezopotamya acaba Harizmi tablet mi okuyordu? <laughs> Değil mi? Tablet mi okuyor? Nasıl bunu şey, bir gelenek, sözlü bir gelenek mi var? Şimdi demek istediğim kısaca bizim e, herhangi bir disiplini tek başına incelememizin kendinde bir anlamı ve değeri var şüphesiz. Ama onu kendi döneminin bilimler sınıflandırmasıyla irtibatı içerisinde incelememiz lazım. Bilimler sınıflandırılması. <clears throat> Tasniful ulum. Tasnif. Bilimleri nasıl sınıflandırıyorlar? Hangi ölçütlere göre sınıflandırıyorlar? Ha, tek bir sınıflandırma da yok. Özellikle İslam medeniyetinde inanılmaz çeşitlilikte bilim sınıflandırılmaları var. Bir bilim sınıflandırılmasını anlamak için taksimi vücut, varlık kavramının sınıf, buna da Türkçe'de sınıflandırma diyoruz ama taksimle tasnif başkadır. Taksim, varlığı nasıl bölümlüyorlar? Bu şu demek arkadaşlar, herhangi bir kültürün, medeniyetin, o kültür ve medeniyet içerisinde yaşayan bir filozofun bilimler sınıflandırılmasını anlayabilmek için o bilimler sınıflandırmasını üzerine yaptığı varlık tasavvurunu, varlık sınıflandırmasını da göz önünde bulunduracaksın. Fiziksel varlığı olanları nasıl görüyor? Metafizik var olanları nasıl görüyor? Toplumsal var olanları nasıl görüyor? Mesela matematiği nasıl görüyor? Matematik nesneleri nasıl kabul ediyor? Matematik nesneler zihinsel midir? Matematik nesneler fiziksel midir? Matematik nesneler kurgusal mıdır? Matematik nesneler inşai midir? Ha?
Çünkü o matematiksel nesneyi nereye yerleştiriyorsa o matematiksel nesne hakkında ürettiği bilgi de ona göre bir değer kazanacak. Diyelim ki İbn Rüşd gibi bir düşünür matematik nesneleri ve matematiksel yargıları niye önemsemez? Niye onlara eşyanın hakikatini açıklamak ve yakalamakta bir yer vermez? Bu herhalde İbn Rüşd'ün e, seviyesiyle, entelektüel seviyesiyle alakalı, adam filozof yani. Değil mi? E, <clears throat> dolayısıyla, dolayısıyla